Burada videoya mı giriyorduk lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir Valorant videosu ile beraberiz. Hadi oyuna geçelim.
Kanal adı ne?
Evet, başlayalım. Ben bari B'ye gideyim yani. A, A herkes geldi.
Herkes niye A'ya geldi?
Ben B'ye kaçtım. Şöyle yapsam. B'den açılıyorum. Arkadaşlar bunlar A arkası bekliyor.
A gel.
Tamam, arkalamaya çalışacağım. Ay üç. Lan taret varmış. Kanka solunda sova. Canım yok benim.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Can alıyorum. Üst var bir tane.
İşte bunlarla uğraşın.
Helal. Güzel ilk elden.
Sıkı duracaksın. Savaş bunu gerek.
Şöyle yapalım. Hemen vandal çekelim. Çünkü adamlar çekmeyecek. Evet. Pingim yavaş yavaş yükseliyor durmadan.
Dolduruyorum.
Sıkıntı. Ha, düştü, tamam. Ben yine B kaçıyorum.
Dolduruyorum.
Evet. Tekrardan çıkacak gibi arkadaşlar. Ee, yani düşüyor. Tamam, sıkıntı yok. Tareti görmedim. Az kalsın adamın taretini ölüyordum. B S S var.
Selamun aleyküm.
Hepsi B.
Geber.
A'da iki kişi var.
Hani hepsi bir.
Kanka dört B gördüm. Daha it git.
Bir düşman kaldı.
Ace salsana kanka.
A'dalar abi.
Jet nerede?
Ay salsana kanka. Tamam neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz ikinci elden ace alıyorduk, adam salmadı. Güzel aldık. Evet ikinci elden aldık kill güzel. Bir de pingim çıktı. O da güzel. Sıkıntı yok. E, adamlar bu sefer çekecek. Onda sıkıntı var. Şuna bakın ya. Orada e, ilk en başta e, kaçmasaydım yüzde yüz ölmüştüm. Çünkü dört, e, aynen dört kişi vardı. yüzde doksan dört kişi vardı orada.
A'da iki kişi var.
Hani hepsi bir.
Mid gelir mi diye düşünüyorum. Mid gitsem mi arkadaş? Ultim basıp diye düşünüyorum da şimdi ölürsem ulti boşa gider. Ya taret. Bıktım senden ya.
Arka gelmiş.
Titriyecekler.
A girdiler.
Tamam.
Spike yerleştirildi. Göremeyeceksiniz.
Evet.
Sağında sağ.
Aa, üstte, üstte kanka, sol üst.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Çöz kanka sen. Koruyorum. Çöz. Aa, orada mıydı lan? Güzel güzel, elinize sağlık.
İşe yarayacağını mı sandın?
Evet arkadaşlar. Adamı arkadaşlar burada gördüm. Ee, buraya gelmiş. Ya gördüm derken duydum, oraya gelmiş.
Doğru yol. Sakın şaşma.
Evet ikinci el dokuz kill. Çok güzel. Aa, alamadım. Olsun olsun olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yokmuş. Ya. Neden böyle oldu ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be. Sağında kanka.
Görüyorsunuz arkadaşlar ya.
Ne oluyor?
Ölmez.
Son otuz saniye.
Tabii adam kaçar. Mük. Çok güzel.
Nice.
dört. Helal. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam edelim.
Sova, yolumuzu aydınlat.
Vandal çekeceğim yine. Evet. Şu an güzel gidiyoruz. Orada kötü öldüm yani. İlk bir defa öldüm arkadaşlar. Dört el bir defa öldüm. Şöyle vurabilir miyiz? Ben bizim adamı tersliyorum.
Allah inşallah bin türlü belanı versin. Buradan ölücün çıksın.
Arkadaşlar nasıl ölmüyor? üç body atıyorum.
Lan. Alın lan bunu. Bundan bir olmaz ya.
Adam beş body attı. Aa tabi. Spectre hızlı sıkıyor biraz. Ondan olabilir. Omen kanka hepsi midden rushladı. Şeyde ee, solunda sola. B giriyorlar beyler.
Spike yerleştirildi.
Yok ya, ciddi misin?
Tersliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Takımım yok. Ben diyorum ki B giriyor beyler diyorum. Adam diyor yok ya ciddi misin diyor.
Yok ya, ciddi misin?
Yani, yani ne diyeyim?
Aa.
Spike A'da.
E ben Sova'yı izliyordum. Sova'dan ses geldi. Spike sesi. Sova diyor. Evet Sova. Yani Allah Allah. Olsun arkadaşlar. Güzel güzel, sıkıntı yok. Mid demin dört kişi mid geldi.
Görüş sağlıyorum.
Tekrardan mid gelir diye düşünüyorum ama mid gelmedi. B arkası ve tamam, B arkası galiba. Sage. Evet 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 evet.
B'deler, B'deler.
Sava.
Üç kişi B'de.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Geldim de.
Bir düşman kaldı.
Kör oldum arkadaşlar. Yüzde
Kör oldum.
Beyler yüz yirmi canı yok, helal.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Kör oldum ya. Arkadaşlar hep Quantum'la e, Vandal'la scope açıp sprey atıyorum.
Düşman yakın. Dikkat.
Bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Quantum olmuyor. Ee,
Teçhizat lazım.
alabilecek var mı ya?
Teçhizat lazım.
Sova alabilir misin kanka?
Dolduruyorum.
Sova alabilir misin?
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Eyvallah. Takımı taşıyoruz. Güzel. Yok gibi. Tamam. Yavaş oynayacağım. Çünkü aslında şöyle bir şey yapacağım. Şöyle direkt haldırıp dalacağım. Ama masum. Duydum onu.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
İzini buldum.
Helal. Bravo bravo bravo. Ulan ben de diyorum arkamdan köpek gibi hav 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 böyle şey gelen şey ne?
Yerlerini gösterme. Şimdi sevdireceğim.
Ya onu vuramamam sıkıntı oldu ama güzel güzel. Şunu arkadaşı alalım. Yanlış yapmayalım. Arkadaşlar bence güzel gidiyoruz. altı yedi. Tamam, güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hemen bitiririz zaten. Arkadaşlar oynuyoruz bu oyunu.
Savunucular kazandı.
Yani kısacası oynuyoruz. Teslim oldular. on üçe bir çok güzel. Mis gibi maç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine karşı rakip korkup kaçtı. altıncı yedinci eldeyken adamlar teslim oldu. Bu sporu yapıyoruz. Bu oyunu oynuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.